Bu sınıfımızda bulunan eski bilgisayarı yeniden elden geçirip yapay zeka ekleyip teknolojinin son harikası haline getirdim. Şimdi her saniye güncellenip dünyadaki bütün yeni bilgilere anında ulaşıyor. Geçmişteki her şeyi bildiği gibi olasılık hesabı yaparak gelecek hakkında da tahminlerde bulunabiliyor.
Hocam muhteşemsiniz. Her şeyi biliyor yani bu bilgisayar.
Aynen Ahmet, her şeyi biliyor bu bilgisayar. İstediğin soruyu sorabilirsin.
Hocam ben o zaman kendimle alakalı gelecekle ilgili bir soru sormak istiyorum. Ben ileride hangi meslek sahibi olacağım?
yüzde otuz müzisyen, yüzde yetmiş futbolcu. Müziğe ilgin var fakat yeteneğin yok. Futbola yeteneğin var, yalnız ilgin yok.
Oha hocam, benim yeteneklerimi, zevklerimi nereden bildi bu ya? İnanılır gibi değil.
Çocuklar, bu makine her türlü bilgiye erişiyor. Yani siz internette izlediğiniz videolar, gezindiğiniz siteler, yaptığınız alışverişler, buralardan sizin zevkinizi, yeteneklerinizi veya neye ilginiz var onların hepsini tespit edip ona göre bir çıkarım elde ediyor. Başta da söylediğim gibi bu bilgisayar dünyanın en gelişmiş bilgisayarı.
Hocam ben de bir soru sormak istiyorum.
Tabi sor bakalım evladım.
Cu nedir?
C U bakır elementinin kimyasal simgesidir.
Ha, bilemedi.
Bilemedi mi? Nasıl bilemedi oğlum? Başka bir anlamı mı var?
Ben bilemedim mi dedim. Pardon hocam, bildi diyecektim. Yanlış söylemişim. Bildi bildi.
Oğlum başka bir anlamı mı var?
Hayır hocam, bakır elementinin kimyasal simgesi işte. Başka ne anlamı olabilir ki?
Hasan oğlum bak son kez soruyorum. Bana doğru cevap ver. Başka ne anlamı vardı?
Hocam bana niye soruyorsunuz ya? Gidin makineye sorun, her şeyi biliyor diyorsunuz. Bakır elementinin simgesi dedi işte. Niye uzatıyorsunuz? Hocam ben bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım Bilal.
Ne demek?
Sü demek ne a sü ne demek sü sü ü, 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 sü ü, sü anne baba babacım geldin mi? Bana ne aldın? Doğum günümde ekran kartımı aldım babacım. Anne üstümü ört, çok üşüyorum anneciğim anne. Ya milyon dolarlık makineyi bozmayı başardınız ya, helal olsun size ya. Yok.